FECHTER Şirketler Grubu Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı ve Genel Müdürü Sayın Emrah Tiniş'i açılış konuşmalarını yapmak üzere sahneye davet ediyorum.
Her zaman yatırımı yavaşlatmadan daha fazla yatırım yapmak için gayret ettiler. Bu güvenden dolayı kendilerine de ayrıyeten teşekkür ediyorum. Şimdi Almanya'dan gelen yönetim kurulu üyemiz Sayın Leonard FECHTER de sizlere birkaç duygularını ifade etmek istiyor. Kendisine ve Sayın Yönetim Kurulu Başkanımız Aziz Serkan Yorat'ı sahneye davet ediyorum. Teşekkür ediyorum.
Ein Test, können Sie mich verstehen? Oh. Ein zweiter Test, können Sie mich verstehen?
Beni anlayabiliyor musunuz diye soruyor öncelikle.
Okay. Sehr verehrte Damen und Herren, liebe türkische Kollegen und liebe deutsche Kollegen.
Öncelikle hepinize saygı ve sevgiyle selamladığını söylüyor.
Ich freue mich sehr, dass ich hier stehen darf in Ihrem wunderschönen Land und dass ich Ihnen etwas demonstrieren kann, was ich nicht selber gebaut habe, sondern in Kooperation mit meinen türkischen Kollegen.
Burada olmaktan çok mutluluk duyduğunu, gurur duyduğunu, buradaki Türk ortaklarıyla, arkadaşlarıyla beraber burada böyle bir yatırım yaptığı için, Türkiye'ye küçük de olsa bir destekte bulunduğu için, uzun vadeli bizimle beraber çalışmaya çok hevesli olduğu için mutluluklarını dile getiriyor.
Im Spätfrühling war ich hier und habe mir die Baustelle besichtigt. Eigentlich war es eine Katastrophe. Es war eigentlich noch ein Berg und ein bisschen eben war es schon, aber nicht mehr. Aber meine türkischen Partner haben mir versprochen, dass spätestens im Herbst hier eine Halle stehen wird und eine Produktionsanlage stehen wird, mit der sich Goethe malen lassen wird.
İlkbaharın son günlerinde buraya geldiğimizde burada aynı arkanızda gördüğümüz gibi.
Ceyhan'ımıza, organize sanayi bölgemize, açılışımıza hoş geldiniz. İhtiyacımız olduğu sürece biliyorsunuz bizim bir de iş geliştirme merkezimiz var. Diyelim ki ne herhangi bir konuda istihdam için eleman bulamadınız, CGM'e müracaat ettiğinizde sizin istediğiniz vasıflarda eğitim vererekten kapasiteli duruma getirip işe hazırlayabiliriz. Yani onu da buradan belirtmiş olun.
Bölgemize sağlayacak olacağınız katma değerden dolayı hepinize teşekkür ediyorum. Sözü fazla uzatmadan Sayın Beyefendi bayağı uzattı. Şimdi güneşte fazla bekletmeyeyim. Hepinize teşekkür ediyorum. Bölgemize, ülkemize bu yatırımın hayırlı olmasını temenni ediyorum. Teşekkür ediyorum.
Kıymetli meslektaşım Sayın Ceyhan Kaymakamımız, Adana Sanayi Odası Meclis Başkanımız, Ceyhan Ticaret Odası Başkanımız, kıymetli siyasi parti temsilcilerimiz, bürokratlar, kıymetli hazırın, konuklar, saygıdeğer hanımefendiler, beyefendiler, ben de kıymetli basın mensupları, ben de Ceyhan Organize Sanayi Bölgesi Yönetim Kurulu Başkan Vekili olarak hepinize hoş geldiniz diyor. Sizleri sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Bugün burada FECHTER firmasının Türk-Alman ortaklığıyla hayata geçirdiği kimya endüstri tesisinin açılışı için bir araya gelmiş bulunuyoruz. Dolayısıyla yatırımcılarımız için olduğu kadar Ceyhan Organize Sanayimiz için de bu mutlu bir gündür. Katılımınız için hepinize tekrar teşekkür ediyorum. Bu tesisin bir yıl gibi kısa bir süre içerisinde tamamlanarak hizmete geçmiş olmasından dolayı öncelikle yatırımcılarımızı kutluyor. Emeği geçenlere teşekkür ediyorum.